Selamun aleyküm canlar, hoş geldiniz. Biliyorsunuz artık nihai olmak çok daha kolay oldu. Oyunun verdiği ekstraları kullanarak zaten son lige kadar çıkabiliyorsunuz. Ondan sonra da ortalama 10 maç ya da 9 maç falan atıp direkt nihai olabiliyorsunuz. Güzel bir şekilde, güzel bir özellik olmuş ama 15.000 kupa muhabbeti de geldiği için yani sanki aynı mı hatta daha fazla mı oyun oynamamız gerekiyor <laughs> emin değilim. Çünkü 15.000 kupada olmak istiyorsanız orada da bayağı bir maç atmanız gerekiyor. Fişekçi biniciyle oynayalım istedim. Herkes seviyor bu desteği. Oğlum ne yapıyorsun sen, arkadan atıcı atıyorsun sonra geliyorsun fişekçi alev topu atıyorsun ya. Ne atacaksın? Şu an 5 iksirim falan var tahminimce. 3'ünü attın zaten. 3 iksir gitti. Şöyle bir şey denesem. Ben niye özellik bastım bu arada? Abi şeyin atıcının bir tık daha sola gelmesi, sağa gelmesi gerekiyordu ama tam tahmin ettiğim gibi sağa gelmedi ve kulem gitti lan. Keşke tomruk atsaydım. Vay anasını satayım ya. Bu da ne biçim deste oğlum? Avcı falan ne alaka? Avcı hiç beklemiyordum. Avcıyı boş ver, ben niye özellik bastım? O da ayrı bir muhabbet. Neyse. O atıcı gelene kadar bizim birinci... Oğlum in in artık in. İnternetine tüküreyim ama ya. Oo bıktım ha. Nerede benim fişekçi oğlum? Fişekçime ne oldu beyler? Hasbinallah. Hasbinallah. Tamam sakiniz. Şimdi deneyeyim bakayım çekmeyi. Yok yine çekemedik. Az geldi. Yok az geliyor arkadaşlar. Olmadı bir türlü. Oğlum şu balıkçı kadar saçma bir kart yok piyasada ya. Bak ölmedi bir de. Ya Allah belanı verecek ya. Güzel alev topunu çıkardı. Hadi vur fişekçi. Hadi vur fişekçi vur. Heh. Sen şöyle gel dayıoğlu. Atmayacağım lan tomruk. İnat ettim. Atmıyorum lan tomruk. Tamam sakinim. Şöyle yapacağım tomruk. Şuradan fişekçiyle baskı. Zaten aynen onu atar en fazla. Öldürdü. Okey. Eyvah. O çok iyi. Şöyle yapsam. Güzel. Bir canlı kaldı ya profesör. Bakın sürekli sersemletiyor. Şimdi şöyle yapacağım. Bir de tomruk atacağım. Atıcı atarsa eğer bir donsun. Balıkçına tüküreyim. Vur vur vur. Nasıl? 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 Neyse sıkıntı yok. 1 2 3.
Bir de tomruk atmak zorundayım. Heh, güzel savunduk da. Tamam, buraya da mecbur deprem atacağım. Şuraya tabii ki de bunu atacağım. Böyle atayım ya. Lan insene. Abi ya internet. Fişekçi Allah aşkına vur, kaybetmek istemiyorum. Ana, ilk elden çektiğim muhabbete bak, böyle internet mi olur ya? Tövbe estağfurullah. Çileden çıkarttı abi internet beni. Kazanıyorum maçı, sırf o internet yüzünden kaybediyorum. Neyse, iskeletleri de atalım. Desteği döndürelim hemen. Tomruk. Eyvah. O abi. <laughs> Ya böyle oyun oynanır mı Allah aşkına ya? Nerede görülmüş böyle bir oyun tarzı? Binici atmayacağım. Kaybedeceğim çünkü binici atarsam, biliyorum. Çok yaşadım bu durumu. Fişekçiyi de önden de salmak istemiyorum. Yeme olmasın. Şöyle ortalardan bir yerden bırakalım. Bir tane vursun o bombacıya ki. Tomruk atmak zorunda kalırsam. Heh, tamam. Şöyle gel kanka. Güzel bir özellik patlatacağım şimdi. Hepsi ölsün orada. Güzel. Lan lan Valkür. Ah, Valkür yüreğime indiriyordu. Heh, güzel, tamam. Top hemen yıkıldı. Oraya dikkat edemedim. Oo, yani çok bir kart biriktiremiyoruz bu destede arkadaşlar maalesef. Max biriktirebileceğimiz kartlar bu kadar. Vur. Tamam, burada fişekçi atmayacağım bir vuruş için. Çünkü bir dahaki binici atışımızda fişekçi daha fazla vurabilir ve attığı kartları da yiyeceği için zarara girmemiş olacağız. Şurada mesela, gerçi fişekçi tek atmıyor bombardımana. Okito. Bombardımana krokodilo. Öyle bir şey vardı ya. Bak tutturamayacak. Oh my gosh. İmkansızı başardı. Vursun bombacı, tersten darlayayım. Evet. Bir şey atmayacağım mı? Valkür. Özellik basmayayım ya. Gerek yok. Yeter, iyi vurduk zaten. Valkür'ünü çıkardık. Bir de binici atarız oraya. Hem desteği döndürürüz, hem Valkür'ü oyalarız, hem atak yaparız. Sola hatta daha fazla vurmuşuz. Oo, adama bak. Saldı. Dedi ben senin içinden geçeceğim dedi. Dedim oğlum sen bittin dedi bana. Ben de hadi bakalım dedim. Gece cadısı da varmış. Şöyle fişekçiyi saldım çayıra. Oku var zaten. Aynen. Şöyle tekrar ikinci fişekçiyi döndürelim. Şöyle tomruk da sallayalım. Güzel. Şöyle bir özellik de patlatalım mı abisim? Çok iyi. Bir de evrimli top. Düş artık. Sövmek istemiyorum çünkü.
Güzel Valkyrie ölsün abisi. Şöyle evrim, normal fişekçiyle de vurup orayı alalım. Bir tane daha vurup fişekçi aldın zaten. Çok iyisin aslanım. 25 saniye. Son 25 saniye kaldı. Şöyle yapacağım. Top artı top. Güzel ok da geldi. Şöyle bir evrimli Stein. <laughs> Evrimli Stein. Aynen kanka, evrimli Stein. Şöyle gel kankim. Şöyle bir de tomruk. Çift top bayağı iyi çalışıyor. Aa, bitmiş maç. Çok iyi. Artık bunu seri halinde yapabiliriz ya da bir maç daha atalım ya, az maç oluyor sonra diyorsunuz niye az maç geldi. Diğer maçı da bulduk. Videoyu durduruyorum ben ama boşuna durduruyorum çünkü hemen buluyor zaten. Oğlum çık şuradan kalem. Heh. Tamam gel şöyle, gel şöyle. Düş artık, düş artık. Heh, güzel tamam. Karşıya da binici geldi. Binici vs binicilerden nefret ediyorum çünkü Goblinstein var bizde. Güçlü madenci bence daha iyi. Ha tamam, bu şeymiş, Hogex'ymiş. Tamam, bunda yani yine güçlü madenci daha iyi olabilirdi. Çünkü çift yönlü darlayabiliyoruz arkadaşlar. Valkür atıyor mesela. Sola atsa bir yanlış yapsa yani yanlış atma ihtimali de var sonuçta. Terse basıp ekstra atak yapabiliyorsun. Baskı yapabiliyorsun. Ki ortaya atıyorlar zaten de pozisyondan pozisyona göre, pardon konuşamadım. Pozisyondan pozisyona göre dediğim şey değişiyor gerçekten. Ama Goblinstein de iyi ya. Sıkıntı yok, bu eşleşmede iyi bence. Roket olduğu için çalışacak. Güzel ko. Şöyle gel. İki tane vuracak bizim binici. Sıkıntı yok ama. Fişekçi dönsen evladım ya. Bak şimdi döndü. Vur bir tane binici, çok iyisin. Vur bir tane daha fişekçi. Tamam. Tamam, ne yapacağız buraya? Okey. Bir tek gönderdi, iyi oldu bu. Güzel bir iskeletlerle orayı temizleriz gibi geliyor bana. Değil mi? Başka bir şey atmaya gerek var mı? Yok. Güzel. Şimdi buz atalım. Birazcık biniciden hasar yedik ama yapacak bir şey yok. Orada elimiz kötü gelmişti. Daha doğrusu fişekçiyi eşek gibi atmıştık sağa. Oradan biraz da öyle oldu. Tomruğu hemen saldım. Yıldırım yoktur inşallah. Tamam, yıldırım yokmuş. Evrimli top olduğu için onu rahatça öldürürüz. Heh, sonuncuyu da vurdu. Vurmazsa yine kavga çıkacaktı burada. Hemen iskeletlerle baskılayalım. Tamam. Tomruğu kuleye vuralım. Top dikelim. Domuz bincisi roket gelebilir. O yüzden fişekçiyi hemen atmıyorum. Okey.
Tomruk atmadan bir tane vur lan. Ah be. Olsun, fena değil şu an, iyi. Ay yanlış yere lan oğlum. Sola tomruk sağa iskelet atacaktım lan. Gel şöyle daha yolu. Bir de tomruk sallayacağım mecbur. Güzel. Şu an güzel gidiyoruz. Hadi vur vur. Fişekçi izleme, ne yapıyorsun oğlum? Oraya bir slow atayım, bence fişekçi kuleye vuracak. İşte bu. Mükemmel oyun. Eyvah. Atla buzru. İşte bu. Aa, vuramadık. Çok da bu olmadı ama. Geliyor. Geliyor geliyor. Tamam güzel. Hızlı döndürdük desteği. Zaten bizim deste hızlı. Oyun sesi geliyordur inşallah. Şöyle bir baskı yapsam. O bir de deprem çakayım oraya. Oo. Oo, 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 oo. Vur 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 vur. Vur. Heh. Kuleye vuramadık eyvah. Bir tane daha vuracak, bir tane daha vuracak. İşte bu. Adam zaten saldı maçı ya. Evet saldı saldı. İyi oyundu beyler. <laughs> Tamam saldı o roketi bilerek attı. Buraya kadar izleyen arkadaşlar varsa teşekkür ederim. Güzel maçlar döndü. Bir sonraki seride de işte nihai olduk yaparız. Zaten çok bir şey kalmadı. Bakalım kaç puanımız kalmış. 3-4 maçımız kalmış. Diğer maçı da diğer günün videosu yaparız. İzleyen arkadaşlara teşekkür ederim. Bir sonraki videoda daha iyi bir şekilde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.